Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir dizi olan, dünyanın en iyi bilim kurgu dizilerinden biri olan Westworld'un 4. sezonunun 1. bölümü hakkında konuşacağız. Westworld'u bilmeyenler için anlatayım. Westworld, J.J. Abrams'ın çektiği bir bilim kurgu dizisi. Ve bu kadar sezondan sonra hatırlamıyor olabilirsiniz. Ben size olayı kısaca anlatayım. Bir gelecekten bir dönem var. Burada robotlar var. Bu robotlar insansı robotlar. Yani normal sizin gördüğünüz <laughs> robotlar gibi değil tabii ki de. Ve bu robotların bazılarına çeşitli hafızalar yüklüyorlar. Bir doktor var ve doktor şöyle düşünüyor. Şimdi ben bu robotlara eğer hafızaların içine dramatik şeyler eklersem, travmalar eklersem, çeşitli olaylar eklersem bu robotlar daha güçlü olacak, robotlar daha dayanıklı olacak diye düşünerekten böyle çeşitli çeşitli hafızalar, akıcı şeyler ekliyor. Çeşitli dramalar ekliyor hafızalarına. Maeve diye bir karakter var mesela. Bir karakteri kızı zannediyor. Çünkü bilinçaltında öyle kalmış. Böyle bir bilinçaltı yüklemiş kendince. Bu karakteri de Anthony Hopkins oynuyor. Bir de bir tane Dolores var. Dolores bir robot ve her sezonda onun maceralarını, Maeve'in, Bernard'ın maceralarını izliyoruz. Kendimiz bir simülasyonun içinde gibi hissediyoruz. Çok değişik bir dizi gerçekten ve hani hayal gücü gerçekten çok yüksek bir dizi. Benim ilk izlediğim yabancı diziydi bu arada ve bu diziden sonra yabancı dizilerin müptelası oldum. Bu dizinin de 4. sezonunu çok merak ediyordum. Çünkü 3. sezonda Maeve ile Dolores'in arasındaki çatışmayı izlemiştik. İlk iki sezonda da bu evrenden kurtulmalarını izlemiştik. Bu evren nasıl bir yer peki, onu da anlatayım. Mesela siz bir robotsunuz ve bir hayat yaşıyorsunuz ama her gün mesela aynı olayları yaşıyorsunuz. Sizin bu robotlar şimdi bilinçli robotlar oldukları için bunu anlayabiliyorlar ve biz ikinci sezonda zaten çıkıp kurtuluyorlardı. Benim başka teorilerim var ama neyse, video sonunda anlatacağım. İki sezonda işte bunların bu şeyden çıkması, neyse dur anlatayım tam olarak. Şimdi diyelim ki bu simülasyonda, yani bu hayat tarzında diyelim, bu bir simülasyon aslında, yani robotların yaşadığı hayat aslında bir simülasyon.
Diyelim ki bir robot öldü ya da yaralandı. Robotu birileri alıyor, tekrardan dikiyor, biçiyor. Robotu tekrardan eski haline getiriyor. Ya da atıyorum robotun vücudu parçalandı. Hafızasını alıyor, başka bir hosta yani bedene aktarıyor. Ve bu şekilde yeni yeni robotlar ortaya çıkıyor. Mesela atıyorum robotun beyninde bir hafıza oldu, arıza oldu mesela. Beynini tedavi edebiliyorlar ya da ne bileyim kalbinde bir rahatsızlık oldu. Bu robotlar zaten ölmüyor. Mesela atıyorum keyfine mesela bu evrende işte atıyorum birileri çıkıp kavga çıkartıyor diyelim ki. Kavga çıkarttıktan sonra robotları tekrardan eski haline getiriyorlar. Burada çeşitli izleyiciler var. Yani zengin iş adamları bunları izliyorlar falan. Burada William diye bir adam var. William da aslında bu evreni görmeye geliyor. Ama bu evrene, işte bu simülasyona, teknolojiye falan kendini çok kaptırıyor. Ve Dolores'le bir ara çıkıyorlar. Sonra Dolores bunu hani simülasyonun içinde olduğu çünkü kadın robot olduğu için <laughs> yüksek ihtimalle. Kadın bunu terk ediyor ama yani anlamıyor kadın. Yani çünkü düşünsenize sizin hayatınızı biçimlendiriyorlar ve siz sonra bir şey hatırlamazsınız yani. Zaten birçoğumuz hayatımızdaki birçok şeyi hatırlamıyoruz. Robot nasıl hatırlasın yani? Her neyse. Ama bu robotlar gitgide daha güçlenmeye başlıyorlar. Yani içinden bir canavar çıkıyor neredeyse. Böyle bir dizi ve diğer sezonlarda mesela William'ın böyle artık intikam peşinde koşan, böyle manyağa bağladığı bir dönem izliyoruz. Hatta William'ın çocukları falan oluyor. William çocuklarını öldürüyor. Öyle manyak bir adam. Dördüncü sezonda sanki biraz bana şey gibi geldi. Hani William galiba bu simülasyonu yapanlardan intikam almaya çalışıyor ya da bu robot simülasyonu bitirmeye çalışıyormuş gibi geliyor bana. Belki de öyle olabilir çünkü gerçekten bu robot simülasyonuna kendisini gerçekten çok fazla kaptırmış bir karakter. William hakkında bunları düşünüyorum. Ama benim dizideki favori karakterim Bernard'tı. Bernard'ı da inşallah 4. sezonun 2. bölümünde görürüz. Şimdi ilk bölümü birazcık inceleyelim. Dizinin özetini geçebildiğimi düşünüyorum. İnşallah oradan geçebilmişimdir. İlk bölümde Maeve'i bir evin içinde görüyoruz. 7 senedir buradaymış. Maeve'in bir kızı var. Aslında bilinçaltında dediğim gibi kızı olduğunu düşünüyor. Kızının 3. sezonda Dolores'in işte başının yanında bir tane adam vardı. Onun yanına gittiğini, onun kızı olduğunu falan görüyoruz. Yüksek ihtimalle tekrardan bir simülasyonun içindeyiz. Yani gerçek dünyadan ikinci sezonda gerçek dünyaya çıkmışlardı ama yine bir simülasyonun içine girmiş olabilirler. Bizi ters köşe yapmak istiyor da olabilir yönetmen burada. Mesela ne oluyordu? Heh.
Biri Dolores'e şey diyor. Katerin bu arada dizideki adı. Ya simülasyondaki adı. Dolores yani Katerin yazılım mühendisi olmuş ve oyun yazıyor ne hikmetse ve biz aslında Westworld'de de bir oyun içindeyiz mantıken baktığımızda. Ve biri de gelip diyor ki sen öyle bir oyun yazdın ki diyor, karım çocuklarım öldü diyor. İlk başta diyorsun ki bu adam deli mi manyak mı, ama adamın gerçekten dedikleri ortaya çıkıyor. Böyle bir bölümdü yani ve bence çok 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 güzel bir bölümdü. Sanki böyle uzun metraj filmi izlemişim gibi hissettim ve çok harika bir bölümdü. İkinci bölümünü çok merakla bekliyorum. Bu sezonun 3. sezondan daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü 3. sezon sanki böyle bilim kurgu dizisi değil de Maeve ile hani Dolores'in kavgası gibiydi. Onu ben çok o açıdan beğenmemiştim. Ben böyle düşünüyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.